Galatasaray'ın golcüsü Mauro Icardi ile Wanda Nara'nın aşkı 2013 yılında bir ihanet skandalıyla başladı.
4, 5, 6, 7. 6, 7, 8. Perfecto, mano.
Wanda Nara, 2008 yılında evlenerek 3 çocuk dünyaya getirdiği futbolcu Maxi Lopez'i takım arkadaşı Icardi ile aldatarak boşandı. Mauro Icardi ve Wanda Nara 2014 yılında evlilik kararı alınca ünlü futbolcu Arjantin'de istenmeyen adam ilan edildi. Wanda Nara'nın kendisi hakkında verdiği kararlardan memnun olan Icardi, eşini menajeri yaptı. Mutlu bir evlilik sürdüren çiftin iki çocuğu dünyaya geldi. 2023 yılında Galatasaray'a transfer olan Icardi ailesiyle birlikte Türkiye'ye geldi. Çift, sosyal medyada sık sık birbirlerine olan sevgilerini dile getirirken zaman zaman da krizler yaşadı. Hayatını göz önünde yaşamayı tercih eden Wanda Nara, Icardi'nin bazı konularda kendisini kısıtlamaya çalıştığını söyleyerek kadınlar özgür olmalıdır çıkışında bulundu. İlişkileri bir dargın bir barışık giden çift Temmuz ayında ayrıldı. Ayrılık kararıyla ilgili açıklama yapan Nara, "Mauro'dan ayrıldım. Kişisel ve sağlık problemleri nedenleriyle bir kez daha denedim ama olmadı," dedi. Ayrılığa dayanamayan ikili, günler sonra sarmaş dolaş pozlarını paylaşarak barıştıklarını ilan etti. Icardi ile arasındaki sorunları çözen Wanda Nara, daha sonra rapçi L-Gante ile cesur sahnelerinin olduğu bir klip çekti. Klip sonrası L-Gante ve Wanda Nara hakkında yasak aşk iddiası ortaya atılırken ikili bir partide samimi şekilde görüntülendi. Görüntülerin ardından Icardi, eşini sosyal medya hesabından takipten çıkardı. Wanda Nara ise açtığı canlı yayında L-Gante ile öpüştü.
Yeah. A veces eso. Ujú.
¿Qué?
I love you.
No, no, no hablas en inglés vos.
Icardi ile resmen ayrıldığını açıklayan Wanda Nara, "Ayrıyım ve istediğim kişiyle birlikte olmakta özgürüm," diyerek L-Gante ile ilişki yaşamaya başladığını ilan etti.
10 yıllık evliliği ihanet yüzünden biten Icardi de Aşkın Olayım şarkısından dolayı adının sürekli aşk dedikodusuna karıştığı şarkıcı Simge Sağın ile takipleşmeye başladı. Mauro Icardi, dün akşam oynanan Galatasaray, Tottenham mücadelesinde sakatlandı. Sağ diz ön çapraz bağında kopuk ve menisküs hasarı tespit edilen Icardi, Galatasaray taraftarını hüzne boğdu. Sezonu erken kapatmak zorunda kalan Icardi, önümüzdeki günlerde ameliyat olacak.